Yapacağım ya.
Çok yoruldum ya. Oh çok yoruldum. Biraz uyuyayım ya şurada. Ah bu ne?
Ben varım mı?
Ben yatacağım ses yapma. Duhan.
Tamam ben şunu. La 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 la.
Neredeyim ben?
Silahım var benim.
Ben yatıyordum, uyuyordum. Ormanda ne işimiz var?
Bak silahım var benim.
Aa kaplan geliyor. Kaplan ateş et. Kaplan geliyor çabuk. Kaplan vur. Çabuk. Aferin vurdu bir tane daha vur. Çabuk hemen ateş et bir tane daha. Gelmeden. Çabuk. Koru, koru beni. Koru çok korktum. Rüyadaydım. Ne oldu böyle?
Bir tanesini daha.
Ne oldu? Rüyadaydım ben ya. Rüyadan çıkmam lazım. Uyanmam lazım. Ne oluyor? Rüyada değil gibiyim ya. Gerçek gibiyim. Aferin kaplanı vur çabuk. Kaplanı vur. Çabuk kaplanı vur. Ya. Ya korkuyorum. Aa geliyor Duhan geliyor. Aferin vur buna. Vur çabuk. Hepsini vur. Vur şunları.
Oo çok geliyor. Şuradakini de vurayım.
Çabuk orada çabuk hemen vur. Oley be. Aferin sana Duhan.
Aa bir tane daha geliyor. Arkamda.
Ama bir tanesi geliyor üzerime sanki. Üzerime geliyor sanki.
Kamil, Kamil uyan ne oldu?
Aa, ne oluyor?
Kamil, Kamil, Kamil ne oldu?
Ne oluyor ya?
Niye bağırıyorsun uyurken ya sen?
Oh rüya görmüşüm ya.
Aa sen rüyada kabus görmüşsün resmen ya.
Ah kabus görmüşüm.
Değil mi Duhan? Bağırıp duruyordu sürekli.
Evet ben şu dur dur sana.
Dur dur dur.
Dur sana anlatayım.
Allah'ım.
Tamam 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 dur.
Dur sana dur sana anlatayım.
Tamam bir su getir su getir. Kamil'e su getir.
Anlat anlat.